Suhandan! Suhandan! Ana! Bana Suhandan nerede? Nerede benim kızım?
Aldılar götürdüler oğlum. Ben ona sahip çıkamadım, onu kurtaramadım.
Nevcihan nerede? Nevcihan nerede Nevcihan?
Nevcihan Özgür konağına gitti oğlum. Dur dedim, dinletemedim ona. Dur dedim, gitti, gitti, o da gitti.
Nevcihan. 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 Öldürürler seni Nevcihan. Niye gittin sen oraya? Bunu nasıl yaparsın? Bensiz nasıl gidersin karıcığım? Ha? Ah Nevcihan. Ah Nevcihan. Ah Nevcihan.
Çekilin önümden, içeri gireceğim.
Git dedim git.
Kızımı almadan hiçbir yere gitmem. Sühandan'ı almadan hiçbir yere gitmem. Sühandan! Sühandan kızım!
Git dedim kadın.
Ya sizin hiç evladınız yok mu ya? Anlamadınız mı? Ben kızımı almadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Bırakın girsin. Kudret Hanım seni bekliyor.
Nerede kızım, nerede? Kızımı gösterin bana. Nerede kızım, nerede? Söylemezseniz polise giderim.
Git. Git de katil kocan yıllarca yatsın içeride. Senin kocan öldürdü benim oğlumu.
Affedin. Ne olur affedin. Ne olur kızımı bağışlayın bana. Ne olur Sühandan'ımı bağışlayın bana ne olur. Ne olur kızımı benden ayırmayın. Kulunuz köleniz olayım, ne olur ona bir şey yapmayın.
Ayağa kalk. Kendini daha fazla küçültme kadın.
Ne olur kızımı ver bana. Bir şey söyle ne olur. Ne olur nerede kızım, nerede?
Kimse yok mu? Anne! Çıkarın beni buradan ne olur! Anne! Zümrüt abla neredesin? Çıkarın beni ne olur! Çıkarın beni!
Kimse yok mu? Çıkarın beni buradan ne olur.
Senin kızın günahkar. Senin kızın yüzünden verdim ben oğlumu kara toprağa. Boşuna yalvarma. Bu işin dönüşü yok artık. Kızın da, karnındaki bebek de artık benim.
Sizde hiç vicdan yok mu? Sizde hiç insaf yok mu? Benim kızım ne yaptı size? Elini ayağını öpeyim. Ne olur kızımı ver bana. Abbas.
Nevcihan.
Bunu bulduk kapıda.
Niye geldin? Ben sana diyeceğimi dedim. Boşa nefesini tüketme. Şimdi karnı da al, çık git buradan.
Allah rızası için. Kızıma bir şey yapma, onun bir suçu yok. Ne yapacaksanız bana yapın. Benim canımı alın.
Benim ciğerim yandı. Senin de canından can kopacak. Ama sen benim yaşadığımın bin mislini yaşayacaksın. Her gün yanıp kavrulacaksın. Her gün kabir azabı çekeceksin. Geceleri rahat uyuyamayacaksın. Her gün kızım sağ mı yoksa öldü mü diye kıvranıp duracaksın. Şimdi karnı da al, defol git buradan. Yoksa kızınızı bu gece öldürürüm.
Yapma. Bunu bize yapma.
Oy. Mutlu aile resmi. Hah. Hadi bakayım sarılın. Sarılın, sımsıkı sarılın. Siz az bekleyin. Bakın ben o resmi nasıl cayır cayır yakacağım.
Ana, nasılsın? Şuraya yatsan dinlensen.
Sühandan nerede?
Sonundan Özgüçlerin konağında.
Hamile mi? Hamile mi dedim?
Saniye,
Buyur Azimet Hanım.
kalkmama yardım et.
Ama sen iyi değilsin.
Kalkmama yardım et dedim Saniye. Çok büyük bedeller ödeyeceğiz. Hazır olun.
Ben size aileme dokunmayın demedim. Ben size aileme dokunmayın demedim mi? Bekle sonra. Bekle canım kardeşim.
Kalamam ben burada. Kalamam ben burada. Annem merak eder beni. Babam merak eder. Kalamam ben burada. Kalamam ben burada. Hem Serhat abim bırakmaz beni. Kalamam ben burada. Kalamam ben burada. Kalamam ben burada.
Üç kızım vardı benim. Yıllarca hiç oğlum olmadı. Kocam, kaynım, hepsi düşmandı bana. Senin yüzünden soyumuz kuruyacak dediler. Sonra Tolgahan doğdu. Oğlum oldu.
Çok erken doğdu. Doktorlar yaşamaz ölür dedi. Göğsümden ayırmadım hiç. Kucağımdan indirmedim. Gül kokardı benim oğlum. Hala gelir burnuma. Yeni açmış gül kokusu. Küçücüktü yüzü. Elim kadardı. Gonca gül gibiydi benim oğlum. Yaşadı benim oğlum. Ölür dediler. Ama yaşadı. Senin baban, senin o katil baban benim oğlumu öldürtene kadar. Morga gittim ben. Yüzü yoktu oğlumun. Yüzü yoktu. Kan kokuyordu. Götürün şunu.
Ben çok sevdim onu. Çok sevdim. Ben de senin gibi sevdim onu. Çok sevdim. Ya bırakın ne olur. Ne yapacaksınız? Öldürecek misiniz? Ne yapacaksınız? Öldürecek misiniz?
Gömdüm oğul seni toprağa gömdüm. Gömdüm oğul seni toprağa gömdüm. Kanlı gözyaşımla pınara döndüm. Tabutun üstünde dirildim öldüm. Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul. Tabutun üstünde dirildim öldüm. Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul.
Doymadım sesine fidan boyuna. Doymadım sesine fidan boyuna. Kalın ip taktılar ince boynuna. Gül gibi düştün toprağın koynuna. Seni asan eller kırılsın oğul, kırılsın oğul. Kırılsın oğul, kırılsın oğul. Giden oğul hiç gelir mi yerine? Giden oğul hiç gelir mi yerine? Ah evladım yaram indi derine. Hele bakın zalimin eserine. Seni yakan eller kırılsın oğul, kırılsın oğul. Hele bakın zalimin eserine. Seni yakan eller kırılsın oğul, kırılsın oğul.
Ana, ben de geleyim seninle.
Oturun oturduğunuz yerde. Yerinizden kıpırdamayın. Ben gerekeni yapacağım. Kimse arkamdan gelmeyecek. Verdiğim karara, söylediğim söze kimse itiraz etmeyecek.
Canım anam. Anaların canosu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.